Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Biz Erkin ben.
Evet.
Almanya'da yaşıyorum.
Memleket? Memleket.
Memleket İzmir.
İzmirlisiniz. Nokta Market'e alışverişe geldiniz bugün.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Bugün de Ramazan indirim başladı burada.
Evet. Hı hı.
İstediğiniz ürünleri bulabiliyor musunuz bugün?
Evet, bulabiliyorum da bugün fark ettim indirimi.
Evet. Bugün indirim.
Farkında değildim yani daha önceden.
Evet. İndirim başladı.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Herkesin Ramazanı mübarek olsun.
Evet. İstediğiniz ürünleri buldunuz. Bütün ürünleri.
Hı hı. Evet.
Evet. Her zaman noktaya mı geliyorsunuz?
Evet, evim yakın olduğu için sık sık gelmeye çalışıyorum.
Evet. Tanıyabilir miyim?
Aha, Şaziye Karakavuz.
Evet. Bugün Nokta Market'e geldiniz.
Hı hı.
Ramazan indirim var. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok güzel uygun etleri var, ürünleri var, angabotları var. O yüzden geldik.
Evet. İstediğiniz ürünleri bulabiliyor musunuz?
Evet, buluyoruz her zaman.
Evet. Etler de helal. Etler de helal.
Evet, helal.
Evet.
Evet.
İstediğiniz ürünleri de buldunuz.
Evet.
Sürekli olarak Nokta Market'e mi geliyorsunuz?
Evet, kendim de Karabüklüyüm zaten.
Ha, evet.
Öylelik e, hem e, akraba ziyareti hem alışveriş niyeti.
Ben adım Murat Çura, Çaycuma Zonguldak Kayışlar köyündenim.
Evet. Bugün Nokta Market'e geldiniz. Nasıl indirimleri iyi mi buldunuz?
Güzel elhamdülillah, çok güzel. Tam Ramazanlık yani çok memnunum. Allah daha iyisin inşallah.
Evet.
Ramazan mübarek olsun diyorum.
Hacım siz e, biliyorsunuz Müslümanlar en çok dikkat ettiği etler. Buradaki et ürünleri nasıl buluyorsunuz?
Evet.
Hijyenik ve helal değil mi?
Evet, etlerin helal diyor inşallah. Mustafa kendisi kesiyormuş. Zaten devamı da alıyoruz elhamdülillah biz yani.
Evet.
Evet.
İstediğiniz ürünleri bulabildiniz mi? Yani istediğiniz ürünleri.
Hepsi var abi. Fazlası var elhamdülillah. Hepsi var yani.
Evet.
Memnunum elhamdülillah. Yani ben daha buraya geliyorum.
Evet.
Buraya müşterisiyim yani.
Evet. üç elli. Teşekkürler.
Adım Ali Altuntaş. Ee, bugün geldim. Ramazan'ın ilk günü. Nokta, Nokta Süpermarket'e geldim. Helal etler var. Güzel, ucuz.
Evet. İstediğiniz ürünleri bulabildiniz mi?
Helal. İstediğim ürünleri bulabildim.
Evet.
Yani memnunum. Güzel.
Sürekli alışverişi buradan mı yapıyorsunuz?
Evet, sürekli alışveriş burada yapıyoruz.
Kaliteli ürün.
Kaliteli ürünlerimiz var. Hani güzel, sağlıklı, helal. Hepsi güzeller.
Merhaba, ben Tuncay Demir. Ee, Zonguldak, Gladbeck'te yaşıyorum.
Evet.
Ee, Nokta Market'e yıllardır geliyoruz. Sebzesinden, meyvesinden, et reyonuna kadar. Bilhassa et konusunda çok titiz ve hassaslar. Ee, helal kesim olmasına rağmen. Ee, biz memnunuz halk olarak. Herkes de gelip görsünler. Almak ve almamak kendi ellerinde.
Bugün Angebot başladı Ramazan Angebot.
Evet, e, et, et reyonlarında Ramazan'ın dolayısıyla bu arada bütün Müslüman aleminin Ramazan'ı kutluyorum. İnşallah hayırlı geçer. E, etlerde çok güzel e, fiyatlar var. Etler taze, helal kesimdir. E, biz devamlı et alışımızı buradan yapıyoruz. E, memnunuz.
Geldiğinizde aradığınız tüm ürünleri buluyor musunuz?
Buluyoruz. E, Türkiye'mizden tabii ki yöresel ürünlerimizi her <clears throat> her markette olmasa da buranın genişliğiyle her ürünü, her şeyi tedarik etmek mevcuttur. Her şey var. E, bu Gladbeck adına çok iyi oldu. Gladbeck'te yaşayan Türkler için çok güzel oldu. Sadece Gladbeck'le kısıtlı değil tabii ki. Gelsenkirchen bölgesi olduğu için, e, Bottrop, Essen bölgesi olduğu için e, zaman zaman devamlı alışverişimizi yapıyoruz. Her şeyi de buluyoruz.
Aracınızla geldiğinizde park sorun var.
Park, park sorunu kesinlikle yok. E, kendine özel ait altmış yetmiş tane park yeri var. Yan tarafı, her taraf e, park sorunu diye bir şey yok. E, dört dörtlük bir dükkan olmuş. E, büyüklüğüyle, parkıyla, e, işçilerin müşteriye davranışı, patronların ilgisi, alakası. E, Gladbeck'e böyle bir şey gerekiyordu ve oldu.
Adım Tarık Koymat, e, Karabüklüyüm. Karabük'ün Yenice Bağbaşı Koymatlar Mahallesi'nden. Nokta Market'te çalışıyorum. E, Nokta Market'te çalışmaktan gurur duyuyorum. Çok kaliteli e, mallarımız var. Ayda iki defa Angebot'a giriyoruz. Fiyatlarımız çok uygun. Nokta Market'te Ramazan indirimi üç hafta devam edecek. Bugün e, ilk günü. üç hafta devam ediyor. Şu anda gidişat çok güzel.
Selma, Selma Erbay.
Evet.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben her zaman geliyorum buraya.
Her zaman geliyorsunuz.
Ha?
Bugün de indirim var. İstediğiniz ürünleri bulabiliyor musunuz?
Tabii ki. Her zaman geldiğim için neyin nerede olduğunu biliyorum.
Kendime birinci.
Evet. Nokta Market'te çalışıyorsunuz.
Nokta Market'te kasiyerim.
Evet. Ramazan indirim başladı Nokta Market'te.
Evet, yoğunlaşıyoruz artık bu hafta.
Neler söyleyeceksiniz? Evet. Kaç hafta sürecek indirim?
Üç hafta.
Beş hafta.
Hı hı.
Evet. E, ne gibi ürünler var şeyde Nokta Market?
Üç hafta. Her şey var. Ee, bütün ürünlerimiz var. Sucuk, sosis, salam, pastırma.
Evet.
İki sayfa boyunca. Sıcak pidelerimiz.
Nasıl ilgi vatandaşların alışveriş?
Çok güzel.
Evet.
Yoğun bayağı.
Havalar da sıcak. Ramazan'a
Havalar da sıcak.